Evet, Türk yemekleri Mecnun. Bunu bilir misin? Kuymak bizimkiler muhlama diyor Laz yemeği.
Aa, kuymak Hiç bilmiyorum.
Aa, sana hemen yedireyim.
Daha önce hiç. Aa, güzel mi?
Müthiş. Ona koyayım, bayılırım ben.
Hadi gel kaydır arkadan kaydır.
Sana yedireceğim.
Pilav.
Pilav. Sever misin? 9. Ben severim.
Ben de severim ama yanında bir şey olacak. Ay mantı.
Mantı.
Hele çıtır mantıya bayılırım.
O zaman ilk üç hak ediyor mu?
3 değil mi?
İşkembe.
İşkembe yok, ben mercimekçiyim.
Evet, ben de içmem.
Sen?
Hiçbir zaman içmedim. Köfte.
Köfte.
Ay severim.
Ben de severim. İki mi?
İkiye koydum. Ne bileyim <laughs> düşünmeden koydum. Sarma.
Ay sarma da annenem çok güzel sarma yapar.
O zaman nenen için bir mi? Dört mü?
Bir. Çünkü keyifli ya, yoğurtlu yoğurtlu. Çiğ köfte 4. Bayılırım. Bayılırım.
Lahana sarması.
Ay, O da güzel.
Bu da güzel aslında. <laughs>
Lahmacun. O da keyifli.
Evet. Sigara böreği.
Börek. Bir.
Çok severim.
Sigara börek. Ben de severim.
Ben de severim. <laughs> Tüh, yediye kaldı.
Olsun.
Acıktık. Bye.
Acık.